Beşer kişi bir arkaya geçsin.
Tabii, tabii, tabii. Arabayla kesici koyuyoruz, ondan sonra çatımızı koyuyoruz, basıyoruz.
Aragoz 44, Aragoz 45, araçlara binin arkadaşlar.
45 yıl kadar gazı
Şu an yangın sezonuna hazırlık kapsamında 15 tane arazözümüz ve yangın işçilerimiz sezona hazırlandılar tüm ekip ve ekipman olarak. Bununla birlikte bugün bir tatbikat şeklinde son suyumuzu basacağız. Arkadaşları kışlarına göndereceğiz. Şu an 15 tane arazözümüz var. 15 ayrı noktada konuşlanacaklar. Aydın'ın değişik ilçelerine, şefliklerine dağılacaklar. Kışlalarında bekleyecekler.
Ne kadar sürecek bu durum? Hangi tarihler arasında sürecek?
Yani şimdi 1 Kasım'a kadar bizim yangın sezonumuz devam ediyor. 1 Mayıs ve 1 Kasım arası ekiplerimiz hazır halde, teyakkuz halinde yangınlara hazır bir şekilde bekliyorlar. Yağmur sezonu geciktiği için otlar da tabii bundan nasiplendi. Bizim en çok korktuğum şey odur zaten. Şimdi bunlar kuruduğu zaman yangının başlangıcını teşkil edecekler. Bundan dolayı da biz bu sezonun biraz sıkıntılı geçeceğini düşünüyoruz. Ama tüm Bölge Müdürlüğü, Genel Müdürlüğü olarak, Genel Müdürlük olarak yangına tüm ekip ve ekipmanımızla hazırız. Hava araçlarımız, yer araçlarımız, yangın işçilerimiz, idarecilerimiz tamamen hazır bir şekilde bekliyoruz.